Marbaş Menkul Değerler YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Borsanın Nabzı programındayız. Uğur Bey ile Uğur Yılmaz'la beraber borsa konuşacağız. üç haftadır aralıksız düşen bir borsadan bahsediyoruz. Endeksten bahsediyoruz Uğur Bey'in yorumlarıyla. Borsada düşüş ne kadar daha devam edecek? Yükseliş ne zaman başlayacak? Hemen Uğur Bey'i yayınımıza davet edelim. Hem M-Trader hem M-Trader iki uygulamasından bildirimler gelmeye başladı sizlere. Uğur Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok mersi. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Uğur Bey hemen borsayla başlayalım. Bu haftayla alakalı ne görüyorsunuz borsada? Düşüş daha ne kadar devam edecek?
Zamansal olarak tam olarak bilmemekle birlikte e, bu düşüş özellikle e, son e, dokuz bin sekiz yüz seviyesinin aşağı geçilmesi, on bin yüz seviyesinin de yukarı geçilememesinden doğan, yani e, geniş bantta dokuz bin yedi yüz ila on bin iki yüz, dar bantta ise grafiği de verebilirsek grafik üzerinden daha net e, herkes görebilir. E, T L bazlı grafikte dar bantta ise dokuz bin yedi yüz ile on bin yüz bandından, evet gördüğümüz gibi. Şimdi burada on bin iki yüzün üzerine, e, on bin iki yüz atakları yaptık. E, beyaz dikdörtlerde olduğu gibi. Öncesinde bir yükselen bir trend kırılımı var. E, on bin dört yüz seviyelerinde. E, daha öncesinde de, e, dikkat ederseniz piyasa yeni yüksekler yaparak gidiyordu. Ancak on bir bin iki yüz elli seviyesinde piyasa stop dedi. Bunun nedenlerini, e, makro, e, mikro, e, jeopolitik, para politikası, maliye politikası tek başına bir şey, tek bir nedeni yok. Birçok neden birleşti ve karlar realize edildi. Dolayısıyla, e, Bir sonraki konu olabilir. Biz öncelikle teknik olarak bakalım. Zamanımız kalırsa nedenleri arasında majörlerinin de özellikle bahsedebiliriz. Şu an e, on bin dört yüz seviyesi aşağı doğru geçildikten sonra zaten teknikçilerin, teknik olarak piyasaya bakan e, yatırımcıların e, bir miktar e, long olarak bakanların morali bozulurken özellikle short olarak bakanların da piyasanın her zaman iki yönlü olduğunu unutmamak gerekiyor. Ne kadar long varsa özellikle vadeli piyasada, endeks kontratında, pay vadeli de karşılığında bir o kadar da short var. Bir kontrat e, bir long bir short'tan oluşuyor. Spot piyasa dışında da burada çok ciddi bir işlem hacminin döndüğünü e, bilmemiz gerekiyor. E, ancak genellikle insanlar almaya eğilimli olduğu için ve e, uzun süredir e, yılın ikinci yarısından özellikle altıncı ayından itibaren e, yükselmeyen bir piyasa olduğu için endekse göre de hisse bazlı endeks yüksek yapmasına rağmen yeni düşükler getirmesine, e, hisselerin yeni düşükler getirmesi yatırımcıların tabiri caizse bir anlamda moralini değil de psikolojisini bozdu. Yani e, endeks yüksek yaparken yükselmeyen, düşerken düşen hisseler e, gayet tabii ki moraller, psikolojileri e, alt üst eder. En son hamlede on bin dört yüz kırıldıktan sonra dokuz bin yedi yüz on bin iki yüz geniş bandında on bin iki yüz yapmamıza rağmen on bin yüzün üstünde kalamadık. on bin yüzü defalarca tekrar ettik burada yayınlarda biliyorsunuz. Aşağıda ise dokuz bin yedi yüz yapmamıza rağmen orası artık tabiri caizse bir yorgunluk, e, bir yalama oldu. E, dokuz bin sekiz yüz seviyesi önem kazandı. Son durum dokuz bin sekiz yüz ile on bin yüz arasındaki bir sıkışma bandıydı. Bu bandın aşağı geçilmesiyle, e, satışlar arttı. Özellikle dokuz bin sekiz yüz seviyesinin aşağı geçilmesiyle aşağıda dokuz bin üç yüzden sekiz bin dokuz yüze kadar oluşan bir, e, destek ve hedef bölgesi, e, belirdi. Gayet tabii bu, e, şartlara göre değişecektir. E, şu an itibariyle teknik olarak bizim okuduğumuz, e, dokuz bin sekiz yüz seviyesinin altında kaldığı sürece buraları hedef ve, e, önemli güçlü destek seviyesi. Aynı zamanda da bu seviyelere gelirse, e, yatırımcıların, e, alım için, e, fırsat seviyesi diyebiliriz. Bakın bunu ilk defa, e, söylüyoruz. Genellikle düşüşlerde, e, alım için fırsat seviyesi kelimesini kullanmıyorduk. E, dolayısıyla burada on bin yüz yukarıda, e, yukarı geçilmeden aşağı doğru gidiyoruz şu anda. dokuz bin sekiz yüz aşağı kırıldı.
ve e, aşağıda dokuz bin üç yüz ile sekiz bin sekiz yüz, sekiz bin dokuz yüz hatta seviyeleri e, yaklaştıkça al e, veya dönüşü görünce al, e, yeni pozisyon alma yerleri alım için ideal bölgeler olabilir. Ancak düşüş, başlayan düşüşün e, birkaç gün daha devam etmesi muhtemeldir. Özellikle vade sonu, Ağustos kontratı, pay vadeliler, endeks vadeliler e, dolayısıyla e, başlayan düşüşte e, oldukça e, dalgalı bir yapı ilerliyor. Bu dalgalı yapıda daha aşağı inebiliriz. E, yukarı e, ihtimallerin ise teknik olarak anahtarı bir, özellikle dokuz bin sekiz yüz üzerinde kalması, iki, on bin yüzün üzerinde kapanış. on bin yüzün üzerinde e, kapanışlar olması gerekiyor. on bin iki yüz gördüğünüz gibi geniş bantta olmasına rağmen on bin yüzün üzerindeki kapanışlar bizim için en azından akan kanın e, düşüşün durması anlamına gelir. on bin iki yüzün üzerinde ise piyasa daha da güçlenecektir, kuvvetlenecektir. Şu an itibariyle kırılan bir yükselen trendin akabinde aşağıya doğru düşüşleri izliyoruz. Birçok sebebi olabilir. Biz teknik olarak bunu e, şu anda e, analiz ediyoruz. Dolayısıyla öncelikli olarak şunu söylemek gerekiyor. Aşağıdaki destek bölgemiz dokuz bin üç yüz ile sekiz bin dokuz yüz arası, aralığında ve oldukça güçlü bir destek seviyemiz var. Yukarıda dokuz bin sekiz yüzün, bakın dokuz bin yedi yüzü çok konuşuyor. Herkes konuşuyor ancak dokuz bin yedi yüz bizim için, en azından benim için, e, önemini yitirmiştir, yorulmuştur. dokuz bin yedi yüz artık yalama olmuştur. Yeni e, seviyemiz dokuz bin sekiz yüz dokuz bin sekiz yüz yetmiş aralığıdır. Yani siz ona kabaca dokuz bin dokuz yüz deyin. dokuz bin sekiz yüz ve dokuz bin dokuz yüz bandında biz bu dar bantta destek bulursak, yukarıda da on bin yüzün üzerine yerleşirsek bu düşüşü tamamlarız. Ancak henüz düşüş yeni başladığı için daha aşağıdan gelmemiz olasıdır. Daha aşağıda da e, demin de söylediğim gibi dokuz bin üç yüz seviyeleri e, şu anda yakın hedef ve e, destek bölgesi. Bu seviyelere de gelirse artık yatırımcının, buraya kadar satmayan yatırımcının e, aşağıdan almak için de morali bozuldu. Özellikle son gelişen olaylar, haber akışları, e, açıkçası dün psikolojik bir gündü.
E, Mehmet Şimşek'in istifası geri alması sonucunda pazartesi günü e, piyasanın yükselmesinin, cuma kayıplarının geri alınması e, beklentisi vardı yatırımcılarda ve bu e, gerçekleşmeyince bir e, psikolojik savaş oldu. Tabiri caizse yatırımcıların bir kısmının dizlerinin kırıldığını görüyoruz. Burada spotta hisse senedi taşıyanlar dahil olmak üzere bunu söylüyorum. Özellikle kredili mal taşıyanlar veya kaldıraçlı piyasalarda pozisyonu olanların daha fazla psikolojileri e, alt üst oldu diyebilirim. Çünkü e, pazartesi günü e, ortak bir e, konsensüs olarak e, bir günah keçisi bulmuştuk ve e, dolayısıyla yükselmesini bekliyorduk. Aslında e, son e, Mayıs ayından itibaren endeksteki zayıflamayın ve aşağı doğru e, trendi defalarca tekrar etmemize rağmen maalesef ki yatırımcılarımız e, yükselen piyasayı oldukça seviyorlar. Tek yönlü piyasayı seviyorlar ama piyasalar hiçbir zaman tek yönlü değildir. Her zaman long short piyasadır. Ee, gelecek bunun tersi günlerde gelecek ama kısa vadede kayıp oldukça ciddi bir kayıp. Dolayısıyla bu bahsettiğimiz yerlere geldik, geldiği zaman alım yapılabilir. E, tabii ki e, en önemlisi masada kalmak. Buraya geldiği zaman eğer masada değilseniz o zaman zaten sıkıntı daha büyük. E, dolar bazlı olarak baktığımız zaman sıkıntının büyüklüğünü zaten görebiliriz. Bakınız, bahsettiğim buydu. Birkaç sefer beraber yaptığımız yayınlarda birinde üç yüz kırk dört dolar, birinde üç yüz kırk iki dolar, dolar bazlı tepe. Bu seviyelerde iki tane e, e, ikili tepe gerçekleşti ve kendi içerisinde e, bir tuzaklı e, yapıydı. Burada her seferinde satışı önerdik ve bunun tehlikeli bir e, formasyon olduğunu, e, aşağı yönlü olabileceğini işaret ettik. Ve nitekim üç yüz yirmi dolar kırıldıktan sonra e, iki yüz seksen iki dolarda işlem görüyoruz. E, kabaca tepeden e, yaklaşık e, bir, bir buçuk ayda baktığımız zaman yüzde yirmi dolar bazında aşağıdayız. E, çok ciddi bir rakam. Bu sadece endeks, hisse olarak da telaffuz etmiyorum. yüzde yirmi dolar bazı aşağıda olmak e, özellikle hem yerli hem yabancı hem kurumsal yabancı için oldukça e, ciddi bir rakam. Aşağıda iki yüz yetmiş beş dolar seviyelerinde desteğimiz var. Tabii ki aşağıda desteklerimiz var ama yukarıda da yüksek maliyetli, yükselse de satsam diyen e, zararlı yatırımcı var. Yani e, hisseyi almış yirmi liradan hisse düşmüş on iki liraya, on üç liraya, on beş liraya, yükselse de yirmi lira olsa da satıp çıksam diye bakan bir grup e, yatırımcı oluştu ve bu yatırımcıların her geçen gün psikolojileri de e, artık e, bozulmaya başladı. Özellikle dün gerçekleşen hareket gibi. Her ne zaman e, yatırımcılar kendilerine bu soruyu e, objektif olarak e, sorduklarında e, yükselse de satsam dediklerinde o piyasa e, aşağıdır. E, düşse de alsam dediklerinde ise o piyasa yukarıdır. E, bunu bir pazar olarak düşünün. Markette de böyledir. Her yerde böyledir. Potansiyel alıcıyı gösterir. Şu an itibariyle e, düşüşün e, devamını görüyoruz ama desteğe oldukça yakınız. E, çok ciddi bir e, kayıp gerçekleşti. Önemli olan bu kayıp gerçekleşmeden önce pozisyon almaktı. Şu aşamada yeni pozisyon için acele etmeyip fırsatları beklemek gerekiyor. İlk önemli fırsat bahsettiğim gibi aşağıdan dokuz bin üç yüz seviyelerine şayet gelirse bu seviyelerden kademeli olarak veya dönüşte pozisyon almak. E, çünkü yukarıdan bakınız dolar bazlı yüzde yirmi yukarıdan paçal yapan aslında zarar dublesi yapmış oluyor. Yani e, her alan, özellikle kredilerde bu çok daha yüksek. E, piyasada şu an itibariyle bir yıl önceki, bir buçuk yıl önceki fiyatlar söz konusu. Bu fiyatlardan kimsenin maliyeti yok. Oldukça e, zararlı var piyasada. E, özellikle bunu belir-, e, belirtmek gerekiyor. E, yatırımcıların borsaya küstüğünü görüyoruz. E, haklı olabilirler ama e, bir miktarda şapkayı e, kendi önlerine koymaları gerekiyor. Hepimizin için geçerli bu. Doğru yerde almak, doğru yerde satmak ve e, piyasayı doğru okumak. Yani üç yüz kırk dört dolarda, özellikle üç yüz kırk iki dolarda biz bunları oldukça e, detaylı olarak anlattık. E, dünyanın hiçbir yerinde böyle altı ayda yüzde yüz dolar bazında kar yok. E, bir taraftan da yabancı yatırımcıya gene dolar bazında yüzde elli carry trade parası verilmiyor. E, bizim handikaplarımızın arasında e, birçok şeyin e, içerisinde bir de bu eklendi. E, dolayısıyla endekse baktığımız zaman öncelikle bir aşağıda e, konsolidasyon e, gerekiyor gibi gözüküyor.
E, yukarısı için e, henüz erken ama yukarısı için de bir şeyler söylemek gerekiyor. En azından yatırımcılara şunu söyleyebiliriz. dokuz bin sekiz yüz yetmiş, dokuz bin sekiz yüz ve dokuz bin sekiz yüz yetmiş iki tane rakamımız var. Siz ona dokuz bin dokuz yüz deyin. Bunun üzerinde eğer piyasa yerleşirse en azından düşüş durabilir. Ee, on bin yüzün üzerinde ise piyasa güçlenir.
Yurt içi satış direktörümüz Uğur Yılmaz, çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli yorumlarınız için hem T L bazlı hem dolar bazlı borsa yorumlarını aktardı bizlere. Endekse baktık. Ee, olumsuz olmayın, negatif görüşte olmayın, pek de kulak asmayın. Ee, iyi şeyler aslında sizlerden fazla böyle e, pozitif şeyler değil de negatif şeyler duymaya çok alışmıştık. Çünkü siz birazcık daha gerçekleri, hani olanı gördüğünüzü söylüyordunuz.
Şimdi şöyle Cihan'cığım, e, olmadan önce konuşuruz. Özellikle benim yapım olmadan önce e, şiddetle ve biraz da e, o, sert üslupla ikaz etmektir. Ama olduktan sonra, bu aşamadan sonra konuşmanın bir anlamı yok. Çünkü e, uzun yıllar bu işi yaptıktan sonra ben e, yatırımcıya şu soruyu sorayım. Bu, buradan daha aşağı gidecek endeks üç yüz puan, beş yüz puan. Sat desem hangi yatırımcı satabilir hissesini?
Evet.
Tepeden yüzde otuz, yüzde kırk, yüzde elli yemiş yatırımcı artık o hisseyi satamıyor. Dolayısıyla e, panik zamanı panik olmaması için şimdiden planlarını yapması gerekiyor. Nasıl üç yüz kırk dört, üç yüz kırk iki double top dolar bazında endekste on bir bin, on bir bin iki yüz elli seviyelerinde iken uyardıysak, şimdi de aşağıya şayet gelirse e, oyun planlarını şimdiden yapmaları gerekiyor. Tabii bu arada e, Merkez Bankası olsun, ekonomi yönetimi olsun, makro planlar değişirse sizin de değişmeniz gerekiyor. Yani e, özellikle Merkez Bankası'nın son sunumundan sonra enflasyon ve döviz kuru hedefleri e, firmalar tarafından güncelleniyor. E, ancak e, orada da ben şahsi görüşümü özellikle e, söyledim. Mevcut döviz kuru, enflasyon, faiz ve borsa arasındaki denklemle sürdürülebilir değil. Özellikle Merkez Bankası'ndan Kasım ayında, Aralık ayında faiz indirimi beklerken bu mevcut döviz kuru ve enflasyon hedefi birlikte zikretmesi bile zor Önümüzde zor zamanlar var. Hisse senedini, doğru hisse senedini seçenler kazanacak. Ayrışma yaşanacak gene. Ee, e, kurda şu an itibariyle bir carry trade var. Carry trade sonlanırken hikaye gene değişecek. Bütün bunları sırasıyla konuşacağız. Ancak önceliğimiz şu an itibariyle yukarıdan başlayan satışın henüz daha bitmediği ama yatırımcıların panik yapmak için bu seviyede geç kaldığıdır.
Pekala, çok teşekkür ediyoruz Uğur Bey. Kıymetli yorumlarınız için her salı olduğu gibi bu haftada güzel yorumlarla e, renk kattınız yayınımıza. Borsanın Nabzı programının canlı yayınının bu haftalıkta sonuna gelmiş olduk. Bizler haftaya salı saat on birde hem YouTube kanalımızda hem Instagram adresimizde ve X adresimizde canlı yayında sizlerle beraber olacağız. Haftaya salı saat on birde o saate kadar şimdilik hoşça kalın.